Aslanlar birbirlerinin dışkısını koklarlar. Sürü içindeki bireyleri ve sağlık durumlarını anlamak için birbirlerinin dışkısını koklarlar. Bu, sosyal bağ kurmanın ve bilgilenmenin ilginç bir yoludur. Aslanlar günde yüz kez çiftleşebilir. Bir çiftleşme dönemi geldiğinde erkek ve dişi aslan günde yirmi kırk kez, bazı durumlarda yüz kez çiftleşebilir. Bu ritüel dört beş gün sürebilir. Erkek aslanların yelesi testosteron göstergesidir. Yelenin rengi ve kalınlığı testosteron seviyesini ve gücünü gösterir. Koyu ve gür yeleli erkekler dişiler için daha çekicidir. Aslanlar gülmez ama güler gibi yaparlar. Flehmen tepkisi denilen bir yüz ifadesiyle burunlarını kıvırırlar ve üst dişlerini gösterirler. Bu, kokuları daha iyi analiz etmek içindir. Ama dışarıdan gülüyormuş gibi görünürler. Bir sürünün erkekleri genellikle birbirinin kardeşidir. Aslanlar balık tutmaz ama sudan korkmazlar. Kaplanlar gibi balık tutmazlar ama gerektiğinde nehirleri geçebilir ve sudan kaçmazlar. Özellikle avın peşindeyken suda da avlanabilirler. Aslanlar da tembellik rekoruna sahiptir. Günde yirmi saatten fazla uyuyan aslanlar, doğadaki en tembel avcı hayvanlardan biri sayılır. Enerjilerini kısa süreli ama güçlü saldırılar için saklarlar.